Merhaba sevgili intern arkadaşlarım. Bugün sizlerin de istekleri doğrultusunda çocuk hastaya yaklaşım ve ilaç dozları hakkında konuşacağız. Öncelikle çocuk hastaya yaklaşımda çocuk hastadan anamnez alma, fizik muayeneden bahsedeceğiz. Arkasından tedavi dozlarında ateş yönetimi ve sık görülen hastalıklardan bahsedeceğiz. İlk öncelikle çocuk hastaya yaklaşımdan başlayalım. Bizim için çocuk hastaya yaklaşımda öykü alma ve fizik muayene hasta odaya girdiği anda başlar. Hastanın ebeveynle olan ilişkisi, hastanın motor mental gelişimi, size olan davranışları fizik muayenenin ve öykü almanın ilk dakikadan başladığını gösterir. Tabii her anamnezde olduğu gibi çocuk anamnezlerinde de öncelikle kendimizi tanıtarak başlıyoruz. Unutmayın, birazdan o çocuğu muayene edeceksiniz, çocuğa dokunacaksınız. O yüzden çocuğun ve ebeveynlerinin güvenini kazanmak önemli. Bu yüzden güler yüzlü olmak, çocukla ilgili iletişim kurmak anamnez sırasında bizim için önemli. Biraz daha büyük çocuklarımızda, özellikle ergenlerde mahremiyete saygılı olmak ana, kural, ana kurallarımızdan birisi. Muhakkak hastayı getiren ebeveyn, bakım verenin de yakınlığını öğrenmemiz gerekiyor. Bunun yanında bazı bebek ve çocuklar anamnez alırken ebeveynin kucağında, bakım verenin kucağında oturmak isteyebilir. Bu da çocuğun daha rahat olması için bizim de önerdiğimiz bir durumdur. Anamnez almada, yani öykü almada nelere dikkat ediyoruz? Ortalama bir beş maddeden bahsedebiliriz. Hasta bilgileri, yakınma, öykü, özgeçmiş ve soygeçmiş maddelerimiz bulunmakta. Öncelikle hasta bilgilerini kaydediyoruz. Hastanın adı, doğum tarihi, yaşı, telefonu, adresi ve öykünün kimden alındığını muhakkak not ediyoruz. Bizim çocuk hastalarında hastalıklar çocuğun yaşına, saatine, ayına göre değişebildiği için bazı kısıtlamalarımız var. Örneğin yaşı iki günlüğe kadar olanları daha çok saat hesabıyla, iki aylığa kadar olanları gün, iki yaşa kadar olanları ay, sonrasında ise yıl olarak yaşını kaydediyoruz. Hastanın bilgilerini kaydettikten sonra yakınmaya geçiyoruz. Yakınma birkaç kelimeden oluşan, asıl başvuru sebebini bize veren kelimelerdir. Örneğin ateş, öksürük, kusma, ishal gibi birkaç kelimeden oluşur. Bunları daha ayrıntılandırmak için ise öyküye geçiyoruz. Öykü kısmında yakınmalar tek tek ele alınır ve kronolojik bir sıralamayla anlatılır. Her e, yakınmada bahsedilen her semptomun başlangıcı, süresi, şiddeti, sıklığı, arttıran azaltan faktörleri, eşlik eden belirtileri öykü kısmında ayrıntılandırılır ve ayırıcı tanılara gidilmeye çalışılır. Bu soruları sorarken de hekimin en önemli görevlerinden biri de yönlendirici olmamalıdır. Ebeveynin, bakım verenin tüm söyledikleri not edilir ve bizden önce bir hastane başvurusu vardı, varsa orada yapılanlar, tetkikler, sonuçlar, ön tanılar muhakkak dosyalarımıza kaydedilir. Özgeçmişe geçtiğimizde ise perinatal ve natal kısımla başlıyoruz. Perinatal gebelik komplikasyonlarını, annenin gebelikte geçirdiği hastalıkları, natal dönemde ise doğumun nasıl olduğunu not ediyoruz. Sezaryen, normal, erken doğum, Apgar skoru, doğum komplikasyonu gelişip gelişmediğini muhakkak notlarımıza yazıyoruz. Postnatal dönemde yeni doğandan itibaren değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Yeni doğan sarılığı, hastalığı, hastanede yatışı var mı, geçirdiği bir cerrahi girişim, kaza öyküsü, herhangi bir ilaç alerjisi, besin alerjisi, düzenli kullandığı ilacı var mı sorguluyoruz.
Eğer bir çocuk hastayla karşılaşıyorsanız sadece o çocuğun semptomlarına yönelik tedavinizi yapmak yetmez. Her zaman için çocuk hastanın gelişimini, aşılarını, beslenmesini değerlendirip sağlıklı bir gelecek için herhangi bir yerde duraklama, aksama varsa bunu önceden değerlendirmemiz gerekir. O yüzden her çocukta semptomundan bağımsız olarak özgeçmişinde biz gelişimsel öyküsünü değerlendiriyoruz. Yaşına uygun mu gelişim basamaklara bakıyoruz. Sağlık Bakanlığı aşı takvimine uygun aşıları var mı? Sağlık Bakanlığı dışındaki rutin aşılamalarda önerebileceğimiz aşılara ayı uygun mu? Önerebilir miyiz? Beslenme öyküsü nasıl? Anne sütü, enteral ürün geçişi, özel bir diyet ihtiyacı var mı? Puberte değerlendirmesi nasıl? Erken bir puberte mi, gecikmiş bir puberte mi değerlendiriyoruz? Okul başarısı da dahil olmak üzere sosyal durumlarını değerlendiriyoruz. Soy geçmişte ise anne babanın yaşı, sağlık durumu, eğitim durumu, mesleği değerlendiriliyor. Ardından da akrabalığını sorguluyoruz. Bazı düşündüğümüz özellikle hastalıklarda akrabalığı sorgulamak yetmiyor. Aynı köyden olup olmadığını da ailelere soruyoruz. Kardeş öyküsü, kaç kardeş, sağlıklılar mı, ailede benzer hastalık var mı, önemli bir hastalık var mı? Eğer bir genetik hastalıktan şüphe ediyorsak da soy ağacını dahi çıkarıyoruz. Tüm bu anamnez sonrasında birçok ön tanılarımız, ayırıcı tanılarımız oluyor. Ardından fizik muayeneyle bu ayırıcı tanılarımızı elemeye devam ediyoruz. Çocuk hastalarda fizik muayene, vital bulgular ve antropometrik ölçümlerle başlar. Vital bulgularımız vücut sıcaklığı, solunum sayısı, kalp tepe atımı, kan basıncı ve oksijen satürasyonundan oluşur. Solunum sayısı, kalp tepe atımı ve kan basıncı için yaşa uygun normal aralıklarımız vardır. Erişkinler gibi tek bir sınırımız olmamakla birlikte hastanın yaşına, kilosuna, boyuna göre değişik değer, sınırlamalarımız vardır ve hastanın değerlerinin bunlara uygun olup olmadığına muhakkak bakıyoruz. Vücut sıcaklığında ise ölçüm yerimize göre üst sınırımız değişmekle birlikte otuz sekizin üzerinde olup olmadığını değerlendiriyoruz. Oksijen satürasyonunda ise oda havasında doksan üçün üzerinde olmasını bekliyoruz. Antropometrik ölçümlere geçtiğimizde ise antropometrik ölçümler her çocuğun muayene başvurusunda her seferinde yapılması gereken ölçümlerdir. Sağlıklı kontrol olsun veya hasta başvurusu olsun her kontrolde vücut ağırlığı ve vücut boyuna bakıyoruz. üç yaş altı çocuklarda da baş çevresini değerlendiriyoruz. Ayrıca ağırlık ve boyun birbirlerine oranlarına bakabildiğimiz boya göre ağırlık, vücut kitle indeksi, persentil gibi değerlere de bakarak normal aralıklara uyup uymadığına göz ardı etmeden inceliyoruz. Bunlar için kendi hastanemizin de hekimlerinin e, ön, öncü olduğu chat çözüm nokta com'dan hastanın ağırlığı ve boyuna girerek vücut boya göre ağırlık yüzdesi veya vücut kitle indeksi persentili normal aralıklarını değerlendirebilirsiniz. Bu iki büyük değerlendirmenin ardından sistemik muayeneye geçiyoruz. Sistemik muayenede genel durum değerlendirmemizi yapıyoruz. Deride herhangi bir peteşi, purpura, ekimoz, hipopigmentasyon, hiperpigmentasyon bulgusu var mı bakıyoruz. Lenf bezlerini ayrıntılı inceliyoruz. Herhangi bir lenf bezi palpe etmemiz halinde de boyutu, hassasiyeti, kıvamı, mobil olup olmamasını muhakkak inceliyoruz. Baş, boyun değerlendirmenin ardından da solunum sistemine bakıyoruz. Olgularda solunum sisteminde her iki akciğerin eşit katılıp katılmadığı, ral ronküs olup olmadığına bakıyoruz.
Kardiyovasküler sistem değerlendirmesinde S bir, S iki seslerimizin ritmik olup olmadığına, ek ses üfürüm olup olmadığına bakıyoruz. Çocuk hastası ilk kez geliyor olabilir, konjenital bir kalp hastalığı olabilir. O yüzden tüm sistem muayenesini her seferinde ayrıntılı yapıyoruz. Gastrointestinal sistem muayenesinde organomegalisine, hassasiyetine, genitoüriner sistem muayenesinde hastanın pubertal gelişimine, ekstremite muayenelerine ve nörolojik muayenesine baktıktan sonra anamnezle birlikte fizik muayene bulgularımızı birleştirip patolojik bulguların özetini çıkararak ön tanılarımızı ve eğer direkt tanıya ulaşabildik de tanımızı not olarak kaydediyoruz. Eğer ön tanılarımız çıktı ve kesin bir tanıya ulaşamadıysak laboratuvar ve görüntüleme tetkiklerimizi isteyebiliriz. Eğer tanımız netleştiyse hastada ilaç tedavisine geçebiliriz. Çocukları öncelikle minyatür bir erişkin olarak kabul etmememiz gerekiyor. Çocuklar yetişkinlerden farklıdır. İlaç dozları, yaklaşımlar, vital bulguların aralıkları hepsi erişkinlerden farklıdır. O yüzden bir çocukta doğru ilacın doğru doz ve yolla uygun çocuğa doğru zamanda ve kayıt altına alarak yapılması gerekmektedir. Bu hasta, bu çocuk ilk kez o ilaçla karşılaşıyor olabilir, alerji gelişebilir, anafilaksi gelişebilir. O yüzden hangi ilacın verildiği muhakkak not edilmelidir. Bir ilaç vermeden önce de çocuğun herhangi bir ilaç alerjisinin olup olmadığı, aşılarının tam olup olmadığı, anne sütü alan bir bebekse annenin aldığı ilaçlar, başvuru öncesinde aldığı ilaçlar muhakkak sorgulanmalıdır. Peki biz ilaç dozlarını nasıl ayarlıyoruz? İlaçları biz yaşa, kiloya veya çocuğun vücut yüzey alanına göre hesaplıyoruz. Her ilaç için kullandığımız farklı yöntemler var. Kronik hastalığı varsa eğer kistik fibrozis, renal yetmezlik gibi dozlarda değişiklikler yapabiliyoruz. Aileler sizden daha pratik kaşık önerileri isteyebilirler. Biz yaklaşık olarak bir çay kaşığını yarım ölçek, bir tatlı kaşığını ise tam ölçek olarak değerlendiriyoruz. Birçok ilaç için tam bir ölçek beş mililitre olarak yazar. Ancak bazı ilaçlarda, örneğin demir eksikliği tedavisinde kullanılan ilaçlarda veya konstipasyonda kullanılan ilaçlarda bir ölçek on mililitre olarak da geçebilmektedir. O yüzden siz hastaya uygun ilacı seçtiğinizde kilosuna, boyuna veya vücut yüzeyi alanına göre hesapladığınız dozda ölçek hesabı yerine mililitre vermenizi öneririm. Böylelikle bu karmaşayı da çözmüş olabilirsiniz. Bazı ilaçların içerisinden ise kendine özgü hazır C C hesabı olan, mililitre hesabı olan pipetler çıkabilir. Bunlar tabii ki ilaç dozlarını ayarlamada bize kolaylık sağlar. Çocuğun vücut yüzey alanını nasıl hesaplıyoruz? Kilosunu dörtle çarpıp yedi ekleyerek doksan artı kiloya oranına bakıyoruz. Peki daha ayrıntılı her verdiğiniz ilacı nereden kontrol edebilirsiniz? İnternette Genel ve Yandal Pediatri Derneği protokolleri, uluslararası protokollerde PubMed, Google Akademik ve özellikle UpToDate'den ilaçların çocuklara uygun dozlarını daha rahat bulabilirsiniz. Şimdi birkaç hastalıktan bahsederek bunlarda kullandığımız ilaçların dozlarından bahsedeceğim. Öncelikle en sık çocuklarda reçete edeceğiniz ilaçlar parasetamol ve ibuprofen dediğimiz antipiretik ilaçlardır. Önce ateşten biraz bahsedelim. Ateş bir hastalık değil, bunu bilelim. Fizyolojik bir tepki, vücudun bir savunma mekanizması ve beyin hasarına neden olmadığını biliyoruz sağlıklı çocuklarda. Veya bir febril konvülsiyonu ateş düşürücü vererek önleyemediğimizi biliyoruz. O takdirde ateş düşürücüyü her vücut sıcaklığı artan çocukta değil, çocuk kendini rahatsız ettiyse, aktivitesi azaldıysa, sıvı alamıyorsa o takdirde kullanmamız gerektiğini öğrenmemiz gerekir.
Biz ateşten korkmuyoruz. Ateşin nedeninden korkuyoruz ve ailelere bunu anlatmaya çalışıyoruz. Eğer siz ateşin nedenini buluyor ve tedavisini veriyorsanız bizim için sıkıntı yok. Ancak nedenini bulamıyorsak o zaman araştırmak gerekir. Ateşin tedavisinde ise ilk madde nedenin tedavisi olmakla birlikte ikinci maddemiz ise destek tedavisi. Ateşle birlikte sıvı kaybında artış olduğu için öncelikle sıvı alımını ailelere anlatıyoruz. Bol sıvı alması gerektiğini belirtiyoruz. Ardındansa az önce bahsettiğim gibi çocuğun yaşam kalitesini arttırmak adına, beslenmesini arttırmak adına antipiretik kullanabiliriz. Ancak her ateşte muhakkak tedavi vermemiz gerekli değildir. Sadece Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı gibi bazı durumlarda vücut sıcaklığının yükselmesini istemiyoruz. Örneğin altta yatan nörolojik hastalıklar, letarji, kafa travması, postkardiyak arrest gibi özel durumlarda vücut sıcaklığı otuz sekize art geçtiği andan itibaren antipiretik kullanabiliyoruz. Antipiretik olarak neler kullanıyoruz? Parasetamol ve ibuprofen kullanıyoruz. Önceden kullanılan, eski dönemlerde kullanılan ketoprofen, asetilsalisilik asit ve metamizol yan etkileri nedeniyle çocuk hastalarda kullanmıyoruz. İki ilacımız var antipiretik olarak kullandığımız: parasetamol ve ibuprofen. İkisi de antipiretik ve analjezik olarak güçlü ilaçlar bizim için. İbuprofenin ayrıca antiinflamatuar etkinliğinden de faydalanabiliyoruz. Peki dozlarımız nasıl? Hangi sıklıkta hangini kullanalım? Parasetamol on on beş miligram kilogram dozdan kullanıyoruz. İbuprofeni ise on miligram kilogram dozdan kullanıyoruz. Parasetamolü altı saatte bir en yakın, ibuprofeni ise en yakın sekiz saatte bir çocuklarımıza verebiliyoruz. İbuprofeni altı ay altı bebeklerde çok önermiyoruz. Parasetamolü tercih ediyoruz. Parasetamol için baktığınızda da üç ay altı bebeklerde çok önerilmediği yazar. Ancak bunun özellikle sebebi üç ay altı bebeklerde ateşin etiyolojisinin araştırılması gerekmektedir. Bu yüzden ateşi çıktığında eğer sağlık merkezine uzaksa hasta parasetamol tedavisi verebilir, ancak muhakkak da muayene edilmesi gerekmektedir. Peki nasıl verelim? Hangi sıklıkta verelim? Bazen duyuyorsunuzdur, dönüşümlü olarak verilmesinden bahseder. Aslında buradaki söylemek istediğimiz dört saatte bir parasetamol, dört saatte bir ibuprofen değil. Söylemek istediğimiz parasetamol, e, yani asetaminofenin altı saatte bir, ibuprofenin ise sekiz saatte bir verileceğini unutmamak. Her ilacın kendi içerisindeki verilme süresini korumak bizim için önemli. Ne kadar süre vereceğiz? Bakteriyel enfeksiyonlarda siz tedaviye antibiyotik ekleseniz dahi ateşin kırk sekiz saat daha devam edebildiğini biliyoruz. Bu kırk sekiz saat antipiretiklerle çocuklara destek olunmasını sağlayabiliriz. Ancak sonrasında düzenli antipiretik tedavisini önermiyoruz ki hastanın ateşi devam ederse bundan haberdar olalım ve hastanın ikincil bir enfeksiyonu varsa erken dönemde hastayı tekrar değerlendirebilelim. Peki antipiretik dışında neler var? Rutin so- dışarıdan soğutmayı artık çocuklarda önermiyoruz. Ateşi çıktığında soğuk duş, buzlu bir küvette bekletme, soğuk, e, bezlerle silme, koltuk altı alna koyma. Bunlar vazokonstrüksiyonu artırabildiği için rebound ateş yüksekliğini artırabiliyorlar. Biz daha çok eğer çocuğun konforunu arttırmak istiyorsak ılık bir duş alabileceğini söylüyoruz ailelere veya ılık bir bezle vücudunu silerek konforunu arttırabileceğini belirtiyoruz.
Alkol kullanımını da önermiyoruz. Tekrar belirtmek istiyorum. Ateş güzel bir inflamasyon için yanıttır. Hipokrat'ın dediği gibi bana ateşi üretmek için güç verirseniz bütün hastalıkları tedavi edebilirim. Şimdi başka hastalıklarda neler kullanıyoruz onlara bakalım. En sık polikliniklerde görebileceğiniz hastalıklardan başlayalım. Akut nazofarenjitte aslında bir ilaç dozu söylemeyeceğim. Bunu eklememin sebebi akut nazofarenjitin akut, kendi kendini sınırlayan ve viral bir enfeksiyon olduğunu unutmamanız için ekledim. Çok sık görüyoruz. Burnu akan, boğaz ağrısı olan, öksürüğü olan çocuklar. Bunun etkeni viral etkenler. İlk sırada da rinovirüs yer alıyor. Fizik muayenede de nazal mukoza ve farinkste eritem görüyoruz. Tanıyı koyduktan sonra ileri bir tetkike ihtiyacımız yok. Sadece sıvı alımı ve burun temizliğini öneriyoruz. Akut nazofarenjitlerde herhangi bir antibiyotik tedavisi önermiyoruz. Eğer dirençli ateş yüksekliği olursa, çocuk huzursuz olur, bu ateş yüksekliğinden dolayı beslenemezse az önce bahsettiğimiz dozlarda antibiyotik tedavilerini verebilirsiniz. Ancak akut tonsillofarenjite geçtiğimizde birazcık tedavimiz değişmeye başlıyor. Çünkü akut tonsillofarenjit, nazofarenjit gibi sadece viral etkenlerle gelişmez. Evet, viral etkenler ön planda yer alabilir ama grup A streptokok dediğimiz gaz bakterileri de sık gördüğümüz enfeksiyonlar arasında. İkisinin ayrımını nasıl yapabiliriz? Şüphelendiğimiz hastalarda boğaz kültürü alarak tanıyı kesinleştirmemiz gerekir. Çünkü grup A streptokokların neden olduğu ara ve akut glomerulonefrit gibi komplikasyonlar bizim korktuğumuz komplikasyonlardır ve bunun için de erken dönemde tedavimize başlamamız gerekir. Ayrımı nasıl yapıyoruz? Öncelikle şunu söyleyelim. Viral enfeksiyonlarda burun akıntısı, öksürük, gözlerde akıntı, ishal, hapşırık gibi şikayetler olur. Eğer hastada bunlar varsa ve muayenenizde de akut tonsillofarenjitle uyumlu tonsillerde hiperemiyi gördüyseniz daha çok viral kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Hastalarda semptomatik tedavi vermeyi tercih ediyoruz. Antipiretik, sıvı alımı, dinlenme gibi önerilerimizi veriyoruz. Ancak hasta üç yaşından büyükse, biliyoruz ki üç yaş öncesinde grup A streptokoklar tutunamaz. üç yaş altında grup A streptokok görmüyoruz. Ancak hasta üç yaşından büyükse, ani başlayan boğaz ağrısı varsa, az önce saydığım viral enfeksiyon bulguları yoksa, daha ön planda bakteriyel enfeksiyon düşünüyorsak hastadan boğaz kültürü aldıktan sonra tedavimizi başlıyoruz. Bizim için tekrar ediyorum, akut tonsillofarenjitte gaz düşündüğümüzde ara ve akut glomerulonefriti engellemek adına tedavimiz çok önemli. İlk tedavimiz benzatin penisilin G intramusküler tedavi. yirmi yedi kilonun altındaki çocuklarda altı yüz bin, yirmi yedi kilonun üstünde ise bir milyon iki yüz bin intramusküler tek doz antibiyotik tedavisi veriyoruz. Her antibiyotik tedavisinde olduğu gibi kırk sekiz saat hala ateşin devam edebileceğini belirterek hastayı evine gönderebiliriz. Ancak hasta intramusküler tedaviye ulaşamadıysa veya kendi tercihiyle intramusküler tedaviyi kabul etmiyorsa o zaman amoksisilin elli miligram kilogram günden iki doza bölecek şekilde hastalara antibiyotik tedavisini verebiliriz. Burada önemli olan hasta iki üçüncü gününde iyileşse dahi bu tedaviyi on güne tamamlaması gerekmektedir. on güne tamamlamadığı takdirde halen gaz komplikasyonlarından hastayı korumuş olmayız.
Tabii hastanın penisilin alerjisi varsa, sefalosporinler veya makrolitlere, makrolit rezistansı da varsa klindamisin, azitromisin, klindamisine tedavi değişikliği yapabiliyoruz. Diğer bir üst solunum yolu enfeksiyonları arasında ise akut rinosinüziti çocuklarda görüyoruz. Bunun da birçok sebebi viral sinüzitlerden oluşmakta, ancak hastanın özellikle semptomları on günden daha uzun sürüyorsa akut bakteriyel rinosinüzit olarak değerlendirip antibiyotik tedavisine geçebiliyoruz. Burada da ilk tedavimiz amoksisilin klavulanat. Burada biraz dozumuzun miktarı artıyor. Az önce elli miligram kilogram gün iki doza böleriz demiştik tonsillofaranjitte. Rinosinüzit düşünüyorsak da burada amoksisilin klavulanatı dokuz miligram kilogram gün iki doza bölerek kullanıyoruz. Tedavi ise on on dört güne kadar uzatıyoruz. Eğer ateş yüksekliği daha uzun dönem devam ederse de ateşin olmadığı sürece kadar tedaviye devam edebiliyoruz. Özellikle iki yaş altındaki çocuklarda sık gördüğümüz bir diğer enfeksiyon ise akut otitis media. Bunda da viral enfeksiyonlar vakaların bir bölü üçünden sorumlu oluyor. Ancak bakterilerde de sinüzitle benzer etkenler akut otitis media'da yer alıyor. Akut otitis media'da semptomlar çocuktan çocuğa yaşa göre değişebiliyor. Kendini ifade edemeyen küçük bir çocukta kulağı çekiştirme, kulakla oynama, huzursuzluk, uyumama gibi şikayetler olurken büyük çocuklarda kulak çınlaması, baş dönmesi dahi görebiliyoruz. Ateş yüksekliği eşlik edebiliyor. Çok ağlayan çocuklarda bilateral kulak yolları da hiperemiyi görmekle birlikte kulak yolundaki kızarıklığın yanında kulak zarında değişiklik görüyorsak, sıvı seviyesi görüyorsak biz akut otitis media lehine değerlendiriyoruz. Burada ilk fotoğrafta gördüğünüz gibi parlak bir kulak zarı var. Kulak çevresinde hafif bir hiperemi olmasına rağmen kulak zarının tamamen normal olması bize enfeksiyonu düşündürmüyor. Ancak diğer fotoğraflarda kulak zarındaki bombeliği fark ediyorsunuz. Burada akut otitis media lehine hastayı değerlendiriyoruz. Akut otitis media ağrılı bir enfeksiyondur. Ağrı yönetimini öneriyoruz. Özellikle e, ağrı yönetiminde eğer aşı uy-, e, yaşı uygunsa ibuprofeni ön planda tercih edebilirsiniz. Antiinflamatuar etkinliğinden de faydalanabiliyoruz bu dönemde. Topikal tedaviler ise, kulak içi topikal tedavileri ise ağrı yönetiminde genellikle çok tercih etmiyoruz bazı kısıtlılıklar nedeniyle. Diğer tedavi kısmına geçtiğimizde ise antibiyotik mi verelim, gözlem mi verelim? iki yaşın altındaki otitis medyalarda daha çok antibiyotik verme lehine yaklaşırken iki yaş üstünde ciddi semptomu olmayan unilaterallerde izlem önerip hastayı kontrole çağırabilirsiniz. Hastanın yaşına, risk faktörlerine ve penisilin alerjisine göre de antibiyotiğini planlıyoruz. Akut otitis medyada da yine ilk tedavimiz amoksisilin klavulanattan oluşuyor. kırk beş veya doksan miligram kilogram günden bahsediyoruz. Ülkemizde ne yazık ki amoksisilin dirençlerinin artması ile birlikte daha çok amoksisilini doksan miligram kilogram günden iki doza bölerek tercih etmeyi istiyoruz kırk beş yerine. Hastanın eğer mevcut alerjisi varsa veya oral tedavi alamıyorsa seftriakson tedavisini tercih edebiliriz. Bu takdirde de elli miligram kilogram günden üç dozda vermemiz akut otitis media tedavisi için yeterli.
Daha çok acil üst solunum yolu enfeksiyonları arasında geçen akut laringotrakeobronşit yani kuruba baktığımızda ise kurup çocuklarda enfeksiyöz hava yolu tıkanıklarının yaklaşık yüzde doksanını oluşturuyor. Hastalar bize solunum sıkıntısıyla ve bu hastalığa özgü havlar tarzı öksürükle gelebiliyor. Üst solunum yolu enfeksiyonları nedeniyle inspiratuar stridor görebiliyoruz bu hastalarda ve etkenler yine parainfluenza yani viral etkenlerden oluşuyor. Bu hastaların biz hem anamnezi hem fizik muayenesiyle tanısını koyabiliyoruz. Ancak grafi çekmişseniz de kalem ucu manzarasını görebiliyoruz. Peki tedavisini nasıl planlıyoruz? Tedavisinde ilk önce hastayı Westley Krup skorlamasına göre değerlendiriyoruz. Bilinç, siyanoz, stridor, hava girişi ve çekilmelerine bakarak hastanın skor puanlamasını yapıyor ve tedaviye geçiyoruz. Eğer hasta hafif krup hastasıysa oral deksametazin veya e, intramusküler I V deksametazin değerlendiriyoruz. Burada dozumuz sıfır on beş, sıfır üç veya sıfır altı miligram kilogram. Bu üç dozun da etkinliğinin benzer olduğunu biliyoruz. Oral, intramusküler, intravenöz tedavinin etkinliğinde benzer olduğunu biliyoruz. Krup tanısı olan hastalarda hastanın ajitasyonu ne kadar artarsa stridoru o kadar artıp solunum sıkıntısı eklenebilir. Bu yüzden intravenöz veya intramusküler tedaviden öte oral deksametazon tedavisini daha çok tercih ediyoruz. Eğer hastanın skorlaması orta ağır skorlamadaysa tabii ki deksametazonu hemen yapıyoruz. Ardından da hastaya nebülize epinefrin, nebülize adrenalin veriyoruz. sıfır beş mililitre kilogram gibi maksimum beş mililitre olacak şekilde adrenalini S F ile sulandırıyoruz. üç veya beş mililitreye tamamlayarak nebül şeklinde veriyoruz. Bunun yanında hastanın orta ağır kısımda semptomları tedavi eder, devam ederse iki miligram gibi bir, e, steroid inhaler tedavisini veriyoruz. Bu dozları hastanın semptomları te-, e, devam ettikçe tekrarlayarak uygulamaya devam edebiliriz. Diğer göreceğiniz sık hastalıklardan biri de toplumdan kazanılmış pnömoni. Pnömoni biliyoruz ki ateş, solunumsal belirtiler ve parankimin tutulumuyla birlikte fizik muayene ile tanısını koyduğumuz bir hastalık. Eğer hastanın anamnezi ve fizik muayeneniz pnömoni ile uyumluysa herhangi bir görüntüleme çekmemize gerek olmadığını biliyoruz. Hastanın tanısını koyduktan sonra yaşı bizim için çok önemli. Yaşa göre hangi etken olabilir buna bakmamız gerekli. beş yaş altında en sık viral etkenleri görüyoruz. Ancak hastanın anamnezi ve fizik muayenesiyle viral mi, tipik mi, atipik mi ayrımını yapmamız kıymetli. Pnömonileri biz tipik ve atipik olarak ikiye ayırıyoruz toplumdan kazanılmış pnömonileri. Tipik kısmında streptokok pnömonya, hemofilus influenza, daha ağır klinikteki çocuklarda Staph aureus etkenlerini görebiliyoruz. Akut tonsillofarenjitte söylediğim gibi bakteriyel enfeksiyonlarda burada da tipik pnömoniler ani, yüksek ateşle başlar ve prodüktif bir öksürükleri vardır ve fizik muayenede de lokalize solunum dinleme bulguları vardır.
Atipik pnömonilerde ise hem viral hem de mikoplazma pnömonya, klamidya pnömonya etkenlerinin görüldüğü atipik pnömonilerde ise hastalar daha sakin, sinsi bir şekilde hastalığı ilerleyen, çok dirençli ateş yüksekliği olmayan, dinleme bulgusu olarak da ön planda hışıltının olduğu hastalardır. Bilateral hışıltı veya mikoplazmada olduğu gibi tek veya iki taraflı raller ve hışıltı duyabiliriz. Peki tedavide ne yapıyoruz? Yine alt solunum yolu enfeksiyonlarında, üst solunum yolu enfeksiyonlarında olduğu gibi eğer hastanın takipnesi yok, eve gidebilecek bir hasta ise, beslenmesi normalse ayaktan tedavimizde amoksisilin klavulanat doksan miligram kilogram günden iki dozda tedavimizi planlayabiliyoruz. Penisiline I G aracılı veya non-I G aracılı veya yüksek pneumokok direnci olan hastalarda ise amoksisilin tedavisinin yanı sıra bu hastalarda seftriakson, sefdinir, levofloksasin, klindamisin, linezolid gibi bir üst basamak tedavilere geçebiliyoruz. beş yaşın üstündeki çocuklarda ise hastayı eğer tipik bakteriyel pnömoni olarak düşünüyorsak, dirençli ateş yüksekliği, lokal infiltrasyon bulguları varsa yine amoksisilin klavulanat tedavisini tercih ediyoruz. Ancak mikoplazma pnömonya veya klamidya pnömonya daha ön planda düşünüyorsak, hastanın bilateral hışıltı ve ralleri varsa azitromisin tedavisini veya klaritromisin tedavisini düşünebiliriz. Klaritromisin tedavisini on beş miligram kilogram gün iki dozda veriyoruz. Azitromisin tedavisini ise birinci gün on miligram kilogram günden, iki ve beşinci günler ise beş miligram kilogram günden planlıyoruz. Eğer hastada viral enfeksiyon düşünüyorsak, ailede bir viral enfeksiyon öyküsü, bilateral hışıltısı, viral enfeksiyonla uyumlu infiltrasyonları varsa oseltamivire her yaşta başlayabiliriz. İlk sekiz aylığa kadar term bebeklerde üç miligram kilogram doz iki dozda, dokuz on bir aylık bebeklerde üç buçuk miligram kilogram doz iki dozda, on iki ay üstünde ise hastanın kilosuna göre otuz ila yetmiş beş miligram kilogram doz iki dozda tedavimizi planlıyoruz. Tedavi süresi tüm aylarda, tüm yaşlarda beş gün olarak planlıyoruz. Eğer hastanın genel durumu iyi değil, solunum sayısı artmış, oda havasının oksijen satürasyonu doksan üçün altında veya beslenemiyorsa bu takdirde yatırabiliyoruz. Yatırdığımızda da hastanın kliniğine göre sülbaktam ampisilin, sefotaksim, seftriakson veya atipik pnömonilerden mikoplazma klamidya düşünüyorsak da o takdirde azitromisin veya makrolid grubu diğer klaritromisin tedavimizi deneyebiliyoruz. Bir diğer enfeksiyon üst ve alt, e, solunum yolu enfeksiyonlarından sonra anlatmak istediğim idrar yolu enfeksiyonu. İdrar yolu enfeksiyonunu da biz üst üriner sistem enfeksiyonu yani piyelonefrit ve alt üriner sistem enfeksiyonu yani sistit olarak ikiye ayırıyoruz. Bu ayrım neden önemli? Çünkü biz üst idrar yolu enfeksiyonu yani piyelonefritte tedavimizi yedi on dört güne kadar uzatırken alt idrar yolu enfeksiyonunda beş yedi gün arasında tedavimizi tamamlıyoruz. En sık da E. coli'yi görüyoruz. İdrar yolu enfeksiyonu bulguları yaştan yaşa değişebilir. üç ayın altındaki bebeklerde sadece ateş, huzursuzlukla gelebildiği gibi kendini ifade edebilen daha büyük çocuklarda idrar yaparken ağrı, yan ağrısı gibi daha spesifik bulguları aileler ve çocuklar size belirtebilir.
Tedavi yaklaşımlarında şunu biliyoruz ki üç ay altı hem üst, hem alt solunum yolu enfeksiyonları hem de idrar yolu enfeksiyonları daha çok yatırarak izlemeyi tercih ediyoruz. bir ay ve iki yaş arasındaki çocuklarda da hastanın herhangi bir sefalosporin direnci var mı, alerjisi var mı, penisilin alerjisi var mı, hastanın yatış için bir endikasyonu var mı, bunların hepsini değerlendirdikten sonra tedavimize geçiyoruz. üç ay altında daha çok ampisilin aminoglikozit veya sefotaksim aminoglikozit gibi ikili tedavi ilaçlarını kullanmayı tercih ediyoruz. üç aydan büyük çocuklarda ise hastanın kliniğine göre tedavimizi ayaktan ve yatarak dozlarımızı planlayarak gönderiyoruz. Eğer bir mantar enfeksiyonu varsa uzun dönem antibiyotik alan, sonda takılan çocuklarda görebiliyoruz. Candida albicans varsa da flukonazol tedavisini ön planda tercih ediyoruz. İdrar yolu enfeksiyonu ile ilgili protokollerde birçok antibiyotik yazar. Amoksisilin, klavulanat, sefiksim, seftriakson, ampisilin, gentamisin, sefotaksim, trimetoprim, sulfametoksazol, nitrofurantoin, sefazolin gibi protokollerde, guideline'larda birçok ilaç yazar. Aslında önemli olan çalıştığınız alanda idrar yolu enfeksiyonlarında üreyen mikroorganizmanın ki genellikle E. coli'dir, dirençli olduğu antibiyotiklere göre tedavi protokolünüzü hazırlamakta. Eğer bulunduğunuz ortamda eğer amoksisilin direnciniz yoksa ilk planda amoksisilin tedavisini elli miligram kilogram günden başlayabilirsiniz. Ancak ne yazık ki ülkemizdeki gibi amoksisilin direnci artmışsa oral alabilecek çocuklarda sefiksim veya intramüsküler gerektiğinde ise seftriakson tedavilerini tercih edebilirsiniz. İdrar yolu enfeksiyonu neden önemli? Onu da bir ufak kapı açalım. Çünkü tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu veya atipik idrar yolu enfeksiyonu erken dönemde teşhis edilmez ve bu hastalarda vezikoüretral reflü varsa K B Y'ye kadar bu hastalar gidebilir. Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu varsa hastanın, yani hastanın ikiden fazla üst idrar yolu enfeksiyonu, üçten fazla alt idrar yolu enfeksiyonu veya bir üst iki alt idrar yolu enfeksiyonu geçirmişse veya atipik bir idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorsa, yani idrar yolu enfeksiyonu ile birlikte böbrek fonksiyon testleri bozulmuş, kan basıncında hipotansif görünümü veya hipertansif seyretmişse, bu hastalarda beklemediğimiz bir antimikroorganizma ürettiyse bunları erken dönemde renal ultrasonografi ile başlayan ileri testlere yönlendirmemiz ve vezikoüretral reflü olup olmadığını, profilaksi gerekli olup olmadığını değerlendirmek için bir genel pediatri hekimine göndermemiz, nefroloji ile görüşmemiz gereklidir. Tabii bu kadar ilaç söyledik. Verilebileceğiniz tedavileri söyledik. Her ilacın da bir yan etkisi olduğunu unutmayalım. Verdiğiniz ilaçların her zaman yan etkilerini değerlendirin ve hasta yan etki için gözlemleyin. En korktuğumuz yan etki de anafilaksidir. Anafilaksi için iki tanımımız var. Birincisi ani olarak gelişen deri, mukoza veya ikisinin birden olduğu bulguların yanında solunum, kan basıncı veya inatçı GİS semptomlarından birini eşlik etmesi anafilaksi olarak değerlendirilir. Diğer bir tanım ise hasta için bilinen bir alerjenle karşılaştıktan sonra hipotansiyon, bronkospazm veya laringeal tutulumun olması anafilaksi olarak değerlendirilir. Anafilaksi ile karşılaştığımızda ne yapacağız? İlk önce tetikleyiciyi hemen uzaklaştıracağız. Ardından normalde A B C veya C A B olarak başlayan rutin değerlendirmeye geçmeden önce anafilakside hızlı bir şekilde adrenalin tedavimizi de yapmamız gerekiyor.
Adrenalin tedavisinde uyluk ön, ön yan yüzüne bir miligram bir mililitre olacak şekilde adrenalinden aldığımızda sıfır virgül sıfır bir miligram kilogram intramusküler olarak veriyoruz. Unutmayalım, Kurupta anlatırken S F'le sulandırıp nebülle vermekten bahsetmiştik. Ancak anafilaksi anında ise sulandırmadan intramusküler olarak adrenalini en erken dönemde yapıyoruz. Bundan sonra hastayı değerlendirme, pozisyon verme, hipotansiyonu varsa sıvı infüzyon, antihistaminik, kortikosteroid gibi ilerleyen basamaklara geçiyoruz. İlk yapacağımız şey tetikleyiciden uzaklaştırmak, ardından da intramusküler adrenalin tedavisini yapmak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer soru ve katkı varsa alabiliriz. Soru ve katkı da yokmuş. Hepinize meslek hayatınızda başarılar dilerim.